Merhaba, ben Sergen Kumaş, Trendbasket. Bugün konuklarım Philadelphia 76ers'da oynayan Ersan İlyasova ve Furkan Korkmaz. Ben sorduğum sorular İngilizce sordum ve onlar da Türkçe cevap verdi. Merhaba, ben Sergen Kumaş. Bugünkü sorularımı İngilizce soracağım oyunculara. Beyler hoş geldiniz, like how we say it in Turkish. Ersan, I wanted to start with you. When you first came here in February, that trade with the Atlanta Hawks, I asked you in the post-game locker room that how are you going to make Furkan grow here in the league as a player? He has so much potential coming from Turkey. And have you seen growth in him as he picked up his game here in the NBA?
Ben de aynı pozisyondaydım. Yani 2005'te ilk geldiğimde, çünkü kolay değil. Tabii ki bunun İngilizcesi benden daha iyi, çoktan daha iyi. Ben çünkü ilk geldiğimde İngilizcem çok kötüydü. Yani çünkü çok fazla şey yapamıyordum. Ondan sonra tabii orada büyük en yani zorluk orada çektim. Ama dediğim gibi sen bu Avrupa'dan böyle genç yaşta geldin buraya, zor yani. Çok kolay değil. Yani tabii ki sadece basketbol değil yani. Basketbolun dışında bir hayat sonuçta, hani sen uyum sağlaması yani çok kolay değil ama ya sonuçta Furkan baktığın zaman çok iyi şey yapıyor, iyi iş beceriyor çünkü çok çalışkan ve sonuçta bu liginde yani bir yere gelmek için yani sen çok her zaman aç olmasın gerekiyor. Hani çünkü üzerinde ne kadar çok çalışırsın o kadar kendini geliştirirsin. Çünkü dediğim gibi bu NBA'de herkes her anda her şey değişebiliyor. Çünkü yani herkes burada oynamak istiyor ve ya sen her zaman hani hazır olman gerekiyor. O yüzden hani tabii ki ya onun açısında işte bu sezonun ortasında bir sakatlık yaşayınca biraz kötü oldu ama dediğim gibi işte çalışıyor, her gün böyle kendini geliştirmeye çalışıyor. Yani en önemli böyle pozitif olmak ve dediğim gibi yani her şeye gelir yani zamanında.
How was the relationship between you guys as players and professionals?
Ya Ersan abiyle ilk defa milli takımda beraber oynamıştık. Tabii onun buraya geleceğini duyduğumda çok sevindim çünkü kendi dilinizin konuştuğunuz bir insanın olması. Bir de Ersan abi, ben de Ersan abi izleyerek büyüyenlerden birisiyim yani ben de o nesilden biriyim. O yüzden benim için çok daha büyük anlam ifade ediyor burada olması. Zaten saha içinde saha dışında sürekli konuşuyoruz. Her ne kadar beraber oynama fırsatımız çok az olsa da olabildiğince bana yardımcı olmaya çalışıyor zaten. Çok büyük bir tecrübesi var NBA konusunda. Dediğim gibi yardımcı oluyor yani bana sürekli. Her dakika saha içinde saha dışında.
For the both of you, the city of Philadelphia is like a basketball mecca. You're talking about Dr. J, the likes of Allen Iverson back in 2001 when he took Philadelphia to the finals. Other than just the city itself and the team itself, how do you like the city and the organization here in Philadelphia?
Benim için bu benim Amerika'da ilk sezonum. Direkt Philadelphia'da yaşamaya başladım. Burada bir Türk arkadaşlarım da vardı aslında Türkiye'den beraber karşılıklı oynadığım. Ersan abi gelene kadar da aslında onlar da bana yardımcı oldu. Zaten ailemle beraber yaşıyordum burada.
Ben sakatlıktan döndükten sonra, tamamen iyileştikten sonra onlar da Türkiye'ye döndüler. Şimdi tekim burada ama işte Ersan abinin gelmesiyle, burada da birkaç Türk arkadaşımın olmasıyla aslında o adaptasyon sürecini çabuk atlattım. Philadelphia bence güzel bir şehir. Seyahat edip diğer şehirleri de görüyorum. Burası hem basketbol anlamında hem seyirci anlamında hem de yaşam anlamında bence güzel bir yer, bir oyuncu için olabilecek güzel yerlerden biri.
Bu ben hani sonuçta değişik bir takımlarda oynadım. Hani benim kariyerim açısından baktığı zaman işte Philadelphia böyle tam basket bir şehir. Yani sonuçta bir seyircilere ondan sonra şey baktığın zaman her zaman böyle destekliyorlar. Yani sonuçta şimdi zaten playoff'lardayız. Yani dışarıda çıktığın zaman böyle herkes yani takip ediyor ve yani neredeyiz, ne yaptığımızı herkes farkında yani. Ondan sonra tabii ki böyle bir şehirde oynamak çok yani böyle duygu verici. Ondan sonra biz hani hem sadece değil de çünkü bir de baskı hissediyorsun. Çünkü böyle sahaya çıktığı zaman hani ne kadar daha iyi bir performans göstereceksin. Hani çünkü böyle bizim o seyircilere bir onlardan böyle destek aldığın zaman onlara böyle geri vermek her zaman böyle biraz daha ekstra istiyorsun. O yüzden hani baktığın zaman bunlar da ben geçen sene de buradaydım ama çok değişik bir atmosferdi yani sonuçta. Geçen sene biz bu kadar iyi değildik, hani daha yeni böyle kazanmaya başladık falan. Ama yine o zamanlarda da işte bizim arkamızda bunlar, yani seyirciler hep arkamızdaydı. Çünkü dediğim gibi bunun Philadelphia 76ers diye böyle tarihinde baktığın zaman böyle çok önemli oyuncular oynamış ve bir basketbol bir seviyeye hani böyle ulaşmışlar. Ve bu dediğim gibi bu seviyeyi aynı anda tutmak çok yani şey açısından kolay değildi ama sonuçta biz bu sene başardık bunu diyebilirim. Ve baktığı zaman takıma iyi şu anda durumdayız. İnşallah seneye daha iyi şekilde bir belki daha iyi üstüne çıkarmaya çalışacağız.
Ersan, I want to go back to the past now. When you were in the NBA your first couple years, we're talking about 2005, 6, 7, you had the likes of Hidayet Türkoğlu and Mehmet Okur here in the league. You guys didn't play on the same teams or anything like that, but in terms of wisdom, did you reach out to them then as a young player in the NBA?
Tabii ki ama dediğim gibi ben çünkü bunlarla aynı takımda oynamadım. Hani biraz şey değil yani bu onlara karşı oynadığım zaman tabii ki bu maçtan önce bir böyle konuşmalar oluyordu. İşte Hidayet abiyle ondan sonra Mehmet Okur'la falan şey yapıyorduk. Onlar da dediğim gibi bu her zaman hani sana şey yapıyorlardı. Hani ne yapması gerekiyor bu ligde hani bir seviyeye gelmek için. Ama da ki bunların daha çok fayda hani milli takımda oldu. Çünkü orada daha hani birlikte daha çok zaman geçirdiğimizde hani şey NBA açısında işte Bir konuşmalar oldu. Hani sonuçta dediğim gibi bunlar üst seviye oynayan bir oyuncular. Hani bütün kariyeri boyunca. Ondan sonra tabii ki her zaman böyle yardımcı oldular hani şeye, basket açısından.
Kind of a fun one for you, Furkan. Here in the NBA, there's that one culture where the NBA rookies always get pranked. They have to do chores for the veteran players and the older players here in the league. I remember your teammate Dario Saric had to carry around a pink book bag on road trips, if I remember correctly. Were you ever exposed to any of those kind of pranks here in the NBA?
Dürüst olmak gerekirse çok bir şey yaptırmadılar bana ya. Geldiğimden beri. Sadece öyle bir iki kere oyuncuların çanta taşımakta yardımcı oldum onlara işte. İşte ellerinde 2-3 tane çanta olan oyunculara işte yardım eder misin falan diyorlardı ama onun dışında çok rookie gibi geçirmedim yani sezonu, saha dışında çok kötü şeyler yaptırmadılar.
Going back to your times, once again, in Turkey, guys, asking for the both of you. When it comes to you, Furkan, you played for Efes, and when it comes to you, Ersan, you play with Ülker. Learning those fundamental skills you really developed as a player in Turkey, how have those skills helped you in terms of your game here in the NBA?
Yani sonuçta bu benim açısından baktığın zaman bu ben ülkede altyapıdan başlayıp, çünkü böyle genç yaşına kadar başlarsan her zaman hani bütün şeyleri altyapısında orada hani basket hani ne kadar gelişirsin oradan başlıyor. Çünkü yani ilk böyle kendine basketbola şey verdiğin zaman hani antrenörler, ondan sonra etrafında bütün insanlar çok etkiliyor. Çünkü oradan ne kadar öğrenirsen o kadar da üst seviyeye o basketbolu taşımaya başlarsın. Çünkü temel işte basket şeyleri orada öğreniyorsun. Ondan sonra ben hani zamanında oldu işte günde 3 defa antrenman yapıyorduk. Çünkü dediğim gibi ben yani ne kadar istekli olursan, ben her zaman öyle düşünüyordum. Yani ne kadar istekli olursun o kadar kendini bir geliştirip başarılı olursun. Çünkü baktığın zaman hani bir oyuncu yani her zaman geliştirme şeyi var yani. O yüzden ben başladığımken hani başka bir 3 numara pozisyonda oynadım. Sonra yavaş yavaş 4'e geçtim falan. Dediğim gibi ama her zaman böyle her sene bir kendime böyle geliştirmeye çalışıyordum işte. Yoksa shoot falan filan. Ondan sonra bir de Avrupa'da bence bu daha imkan sana sağlıyor. Çünkü sen böyle bir kulüpte büyüdüğün zaman ne kadar böyle şey vaktin olduğu zaman böyle ona özel şey zaman ayırdığın zaman böyle daha kendini geliştirebiliyorsun. Bilmiyorum, Furkan için de aynı şey geçerli herhalde.
Ya ben de Ersan abinin dediklerine katılıyorum. Benim burada ama hani fark ettiğim en büyük şeylerden biri de buradaki basketbol biraz daha birebir. Hani o yüzden burada birebir olarak ne kadar özelliklerinizi üst seviyede tutarsanız bence başarılı olma şansınız o kadar fazla. Tabii ki ilk seneye göre çok yorumluyorum. Ersan abi burada uzun yıllar burada oynadı. O da bilmiyorum katılacak mıdır ama yani birebir oyununuz ne kadar kuvvetli olursa bence burada o kadar başarılı olma şansınız var. Çünkü takım basketbol oynayan çok az takım var bence burada yani. Takım oyunu oynayan çok az NBA takım var. Zaten takım basketbolunu en iyi şekilde sahaya yansıtanlar hep başarılı olanlar.
Burada biraz daha individual çalışmak ön planda. Avrupa'ya kıyasla Avrupa'da daha çok 5'e 5 takım idmanı, o yüzden çok fazla kendinize zaman ayırma şansınız olmuyordu ama buraya geldikten sonra yani bu sezon çalıştığım kadar ben daha önce çalışmadım yani, öyle söyleyeyim size. Çünkü 2 günde maç oynuyorsunuz, antrenman yapma şansınız bireysel olarak daha fazla burada. O yüzden benim de gelişim açısından burada olmak bu sene çok önemliydi.
Last night, the Sixers' last possession in regulation, you have 0.1 seconds left on the clock. The ball goes into Belinelli. He hits the shot. The confetti falls. Was it a two? Was it a three? A lot of people thought it was a three. I myself thought it was a three-pointer. From your standpoint, what was your reaction to that shot?
Bizim bench önünden attı zaten şutu. O yüzden hani biz iki sayı olduğunu gördük. Ona göre sevindik yani biz hani maç uzatmaya gidiyor diye sevindik aslında. Ama tabii konfetiler falan, şampiyon gibi bir kutlama oldu sahada. Ondan maç biraz uzadı ama tabii ki mağlubiyet her zaman kötü. Bir sayıda da kaybetseniz, 30 sayıda da kaybetseniz her zaman kötü. Sadece playoff maçıydı. Şimdi yarınki maçı kazanıp seriyi devam ettirmeye çalışacağız. Bakalım yarın ne olacak.
And for your son, what was your reaction to the shot?
Aynı şekilde ben çünkü sahada içindeydim. Sonuçta ben orada böyle screen yaparken yani bir an döndüğümde işte Marco böyle iki kişi koşuyordu o anda. Ben de işte hani belki atar şutu sokar sokamaz onu da görmedim. Çünkü ben orada bir hücum rebound yani eğer kaçırırsa bir kovalamaya çalışıyordum. Ama yani tam hani şeyin çizginin biraz önünde olduğunu gördüm. Tabii sonuçta orada hani şutu soksa da sokmasa artık 3 mü 2 hani bize 2 de yani uyuyordu çünkü zaten şey uzatmaya gidiyor maç. Ondan sonra ama böyle dediğim gibi böyle maçlara hani ne kadar az hata yaparsın o kadar daha iyi. Biz o maç çok hata yaptık. Çünkü böyle Boston takıma karşı, iyi takıma karşı oynadığı zaman yani çok yani her hata sayılıyor. Çünkü dediğimiz gibi böyle top kaybı ondan sonra hani biz böyle evde böyle maç kaybetmek her zaman üzücü. Ama sonuçta bizim şeyimiz bitmedi. Hani zor olacak, kolay değil. Çünkü dediğim gibi 3-0'dan yani tarihinde baktığın zaman böyle takım yok. Ama yani niye olmasın yani biz belki olabiliriz. O yüzden yani artık bir hani sadece o 4 maçı kazanıp değil de hani bu aynı mentalite sahaya çıkırsak zor olacak. Çünkü yani biz bence artık bu saatten sonra hani ilk maç kazanalım, sonra bir tane daha maç kazanalım. Öyle şeyle çıkarsak bence bizim şansımız yüksek.
Ersan, for you, you played against Miami in that series. You played the 4 and 5 position. Being a starter as a 5 and going against all-star potential player with an Hassan Whiteside, I mean, it's a coach's dream to give you that trust in order to play the fifth position, the one you're not really accustomed to. What was your reaction that night and your mindset going into that game against Miami?
Açıkçası like ben hiç zaman böyle hani hangi pozisyonda oynadığımı çok şey yapmıyordum. Yani kafama hani acaba ne yapacak, ne olacak? Ya sonuçta sen hiç fark etmez. Yani şey çıktığın zaman aynı şekilde mücadele edip tabii ki bu oyun hani Oyun setleri oynadığın zaman yani iki tarafta bilmen gerekiyor. Hani biraz orada hani zorlaşıyor biraz şeyin ama dediğim gibi ben böyle pozisyonda hani hangi pozisyon oynadığım önemli değil. Hani sonuçta ben yani çıktığı zaman o efortu sağladığın zaman bu ne zaman böyle enerji çıktığı zaman isteksiz isteklerle tekrarlarla oynamak her zaman benim şeyim idi. O yüzden dediğim gibi bu seri hani bizim için bir avantaj sağladık ben düşünüyorum. Çünkü yani böyle 5 kısa oynadığımız zaman işte Hassan White biraz etkisiz kaldı. Bence iyi bir seri oldu.
Kind of shifting the scene here a little bit, guys, going back to Europe. When looking at a coach like Quin Snyder, he's done a great job with the Utah Jazz, with the likes of Donovan Mitchell, Joe Ingles, Dante Exum. He once coached CSKA Moscow in the EuroLeague over in Russia. When you're looking at European coaches, what's the one thing you would probably say to them, or a few things in regards to coaching the American game compared to the European game?
Yani şimdi tabii ki biz oyuncu olduğumuz için hani koçların açısından bakıp konuşmak bizim için zor. Sadece bir Avrupalı koçun gelip NBA'de baş antrenör olması tabii ki güzel bir şey yani sonuçta burada her kültürden, her dilden insan var. Neden Avrupalı koçlar da gelip NBA'de koçluk yapmasın? Tabii ki Avrupa'daki gibi burada maç kazandın, üzül, maç kazandın, sevin olmuyor. Çünkü iki günde maç oynuyorsunuz. Her maç o günü unutup hemen ertesi güne bakmak zorundasınız. Zaten burada bütün oyuncular çok değerli, çok iyi oyuncular. Çok egolu da oyuncular. Bunları yönetmek Avrupa'ya kıyasla bilmiyorum daha mı kolaydır, daha mı zordur. Çünkü burada biraz daha bireysel basketbol oynanıyor. O yüzden bilmiyorum yani Avrupalı koçlar burada ne tarz bir yönetim sağlayabilir, iyi mi kötü mü bilmiyorum yani göreceğiz.
Avrupa'da böyle antrenör daha çok böyle oyuncular böyle kontrol edebiliyor gibi ama işte NBA'de o biraz hani yaklaşım çok değişik olması gerekiyor. Çünkü baktığın zaman işte NBA üst seviyede oynayan bir işte basketbol lig, bir lig. Ondan sonra hem şeye böyle yaklaşım çok değişik olması gerek. Hem oyunculara hem bütün işte medya falan hani basket açısından nasıl görüyorsun değişik şeyler görebiliyorsun. O yüzden yani bunun şey yapması, ayırmak çok yani kolay değil. Ama dediğim gibi sonuçta bu baş antrenör olmasını çok zor bir iş yani şey kolay değil. Çünkü sonuçta bir maç başladığı zaman hani rotasyon olarak şey hani uyum sağlamak çok yani tecrübe gerekiyor. O yüzden dediğim gibi ama tabii ki sen etrafında böyle asistan koçları hani koyduğun zaman her zaman böyle kendine böyle zor pozisyon her zaman birbirine konuşup yardımcı olabiliyorlar. O yüzden dediğim gibi bir antrenör hani ne kadar etrafında asistan koç sağlam olduğu zaman bazen şey kararları kolaylaşıyor. Çünkü böyle Dediğim gibi böyle son pozisyonda böyle karar vermen gerekiyor. Belki asistan koç sana yardımcı oluyor. O yüzden dediğim gibi her zaman böyle onların da takımı gibi koçlara baktığın zaman onların da bir takım şeyi var yani. O yüzden hani bu time even like NBA'de time out aldığı zaman işte koçlar bir araya geliyor, konuşabiliyor falan. Avrupa'da öyle yok yani, çünkü böyle time out olduğu zaman baş antrenör gidip direkt şey oturuyor, kendini şey anlatıyor yani. Bence o fark orada yani.
One coach that has made the headlines these past few days or the week or so was Igor Kokoškov. He's the first ever European-born coach to coach here in the NBA. What's your reaction when you guys hear that? You guys are both European, both played in Europe. What was your reaction when you heard that Coach Kokoškov was actually going to coach the Phoenix Suns?
Ya bildiğimiz gibi Slovenya milli takımının da koçuydu. Çok da başarılı bir yaz geçirdiler. Ya bence başarılı olacağına inanıyorum ben. Hem maçlardan önce bir kere konuşma fırsatım oldu. Hem çok iyi birine benziyor hem de antrenör olarak herkesin dediği çok iyi bir antrenörmüş. Yani daha önce onunla çalışmış olan oyuncularla da konuştuk. Öyle konuşma fırsatımız olduğunda. Umarım başarılı olur. Yani neden başarılı olmasın?
Ya bence artık böyle hani eskilerden baktığın zaman işte NBA, Avrupa falan çok fark ediyorlardı çünkü yani NBA böyle üst seviye oynayan bir lig. Yani Avrupa neyse artık orada işte oyuncular var, koçlar var ama son zamanda baktığın zaman hem oyuncular hem antrenörler böyle bir artık böyle neyse NBA'ye çok yaklaşmışlar hani işte basketbol kalitesi açısından diyorum. Ondan sonra hem oyuncular artık böyle üst seviyede oynuyorlar. İşte bir sürü Avrupa oyunculara böyle üst seviyede draft olmuşlar. Ondan sonra işte All-Star'larda da var. Ondan sonra artık antrenör de gelmeye başladı. Bence dediğim gibi böyle NBA çok global bir şey oldu artık. Hem de antrenör gelmeye başladığı zaman bence çok hani sadece şey değil de tecrübe getirip çünkü hem Avrupa hem NBA basketbol görüşü birleştiği zaman yani bence daha çok tecrübe çıkar oradan diye düşünüyorum.
And go into your time for the both of you for the national team. Turkey has a few games in June and July, these upcoming 2 months, one with Sweden. Will both of you be partaking in those games at all? You know, being in the NBA, I know the schedule does conflict with, you're not sure when the season will end here, but are you two looking to partake in those games at all or no?
Şimdi sezonun ne zaman biteceğine bağlı olarak tabii ki milli takıma gitmeyi ben her zaman istiyorum yani. Bu yaz da önemli çok iki tane maç oynayacağız. Onlara göre işte bir üst tura galibiyet taşıyorsunuz vesaire. O yüzden her maçın değeri çok önemli. Tabii ki buradayken sezon içinde o maçları da izleme şansımız oldu, takip etme şansımız oldu. Aldığımız mağlubiyetler, galibiyetler takip ediyorduk yani. Umarım bu yazda oynayıp oradan galibiyet çıkartırız. Bizim için çok önemli yani. Özellikle benim için o maçlarda ihtiyacım var çünkü bu sezon çok fazla süre bulma fırsatım olmadı. O yüzden kendimi göstermek açısından da benim için önemli olacaktır.
Tabii ki bu kural değişmesi biraz çok Uyumsuz bir çok şey oldu. Çünkü dediğim gibi bu sistem değiştirince artık böyle her oyuncu katılamıyor. İşte EuroLeague oyuncuları çünkü sezon ortasında böyle eleme şeyleri yaptığı zaman bir sürü oyuncu gelemiyor. Çünkü bizim de sezonumuz burada devam ediyor. Çünkü böyle 3-4 maç haftada oynadığın zaman şansı yok yani gidip orada böyle milli takım şey yapmak için. Ama işte iki tane maç kaldı. Ondan sonra yani ben de oynamak çok istiyorum ama dediğim gibi bu sonuçta bu önce sezonu bitirip ondan sonra artık böyle açık açık gidip hani kafayı dinleyip ondan sonra düşüneceğim çünkü ama dediğim gibi çok önemli bir maçlar var. Yani oynamak çok isterim.
Going back to the past once again, guys, both of you got drafted. I know Ersan, you got drafted in 2005 and Furkan as recent as 2016. What was that day like for you guys being drafted here in the NBA? I mean, I'm pretty sure it was exciting for the most part, but how would you describe that day and night for us?
Tabii ki benim için önemli bir adımdı. Sonuçta ben işte 17-18 yaşındaydım buraya geldiğimde. Bir de tam sakatlıktan geliyordum. İşte ayak kırık ameliyatını geçirdim orada. Oradan geliyordum. Çok o sene de ülkede pek fazla oynamadım. Çünkü dediğim gibi sakatlıktan daha yeni geliyordum. Çünkü benim en önemli hani buraya gelip artık bir takımın bir parçası artık draft olmak, ondan sonra kendimi böyle toparlamak, yani sağlıklı şey olmak için yani böyle bir buraya gelmeye karar aldım. Bir de benim kafamda hep şey vardı yani ne kadar buraya erken gelirsin bence o kadar daha iyi. Çünkü hani geliştirme zamanı da olur. Hani basket açısında şey hani bir de değişik bir ülkeye hani alıştırmak için hani zaman olur. O yüzden çok yani dediğim gibi kolay değildi ama yani onu hani başardım çünkü herkes böyle yanımda bir yardımcı olmaya çalıştı o zaman da. Yani dediğim gibi böyle draft olduğu zaman başka bir duygu. Hani sonuçta böyle artık NBA oyuncusun. Hani ben ikinci rounda seçildim işte 36. O zaman da çok pek fark edemiyordu. Hani sonuçta sen buraya artık geldin. Yani bir yere vardın ama buraya sadece gelmek, draft olmak da hani şey değil yani artık sen geldin ve başardın öyle değil. Hani burada bence draft olmadan hani öncesi hani ne kadar kalırsın orada. Yani kalıcı olmak daha önemli benim için. O yüzden ben bunu kafana böyle şey yaptığın zaman hani kendini basketbol üzerinde çalışıp kalıcı olmak hani benim en çok önemli olan şeydi.
Ben de draft olduğumda milli takım kampındaydık o zaman. İşte bir odaya toplandık, hep beraber izledik vesaire. Benim için de çok gurur verici bir şeydi tabii ki. Sonuçta Çalışıyorsunuz, emeklerinizin karşılığını almak güzel bir şey. Ondan sonraki süreç tabii ki buraya ne zaman geleceğim de işte draft olduğum sıraya takıma göre planlar değişti biraz. Normalde benim hedefim direkt gelmekti buraya. Ersan abinin dediği gibi hani ne kadar erken gelirsem buraya o kadar daha fazla kariyerim adına, kendi adıma kendimi geliştirebileceğimi düşünüyordum. Ama biraz planlar değişti. Bir sene sonra gelmiş oldum. Şimdi Philadelphia'dayım. NBA'deki ilk sezonum. Ya benim için de çok gurur verici özel duygular yani bunlar.
How would you guys summarize this season? I mean, 52 games, 30 losses. You guys exceeded expectations all over every network, ESPN, CBS Sports, you name it. Everyone was just thrilled about you guys. How would you summarize this season?
Geçen seneki ve işte 3 seneki önce hani Philadelphia takımı kıyasladığın zaman bugünkü takımı inanılmaz bir şey yaptılar yani. Bir yerden bir yere geldiler. Böyle hani 52 maç kazanmak bir sezonda o da bir başarı. Ondan sonra işte bu liginde 3. sırada bitirmek o da bir başarı. Ya sonuçta her baktığın zaman hiç kimse sezonun başında bunu beklemiyordu. Yani çünkü herkes şey diyordu, bunlar en azından 1-2 sene daha böyle artık kaybedip kaybedip bir yere gelebilir. Ama dediğim gibi bu sonuçta bu sene herkes böyle sağlıklı oldu. Yani iyi bir sezon oldu. Hani ya tabii ki benim hani bu sezonun sadece ortasında katılma da hani şey yani ben çok pek fazla hani sezonun başında ne olduğunu ne bittiğini bilmiyordum. Çünkü dediğim gibi ben Atlanta'dan başladım sezonu. Ondan sonra işte buyout olunca buraya geldim. Bence benim basket kariyerimde en iyi kararı verdim buraya gelmek için. Ondan sonra sonuçta playoff basketbolda bir parçası oldum. Yani seneye daha bir üst seviye bir uplanki çıkartacak diye düşünüyorum.
Here the Sixers out of the timeout. Simmons slamming it down! Putting the exclamation point on this one.
And just one last question for the both of you. When you're looking at the likes of Ben Simmons and Joel Embiid, their ceilings are so high, have a lot of potential. They're young players, such as you, Furkan. You know, you're a young player as well. Where do you guys see them and this team to go with the likes of Ben Simmons and Joel Embiid at the helm for the 76ers?
İkisi de çok yetenekli. Zaten bu sezon fazlasıyla gösterdiler. İşte Joel daha önce sakatlık sebebiyle işte iki maç oynuyordu, bir maç oynamıyordu vesaire, dinlendirmesi gerekiyordu kendine. İşte Ben bu sene çok fazla tecrübe kazandı bence. İleride ikisi de şu anda da öyleler ama ileride daha fazla rakip takımın canını yakacaktır diye düşünüyorum o ikisi. Ama tabii ki Yani NBA'de her sezonunuz aynı olmuyor. Bir sezon çok iyi bir sezon geçiriyorsunuz. Diğer sezon belki de o kadar iyi bir görüntü vermiyorsunuz. Önemli olan bunu istikrarlı bir şekilde bence yaymaları onlar için. Tabii ki hani oyunlarına gelecek olursak hala eksik yönleri var, hala çok iyi yaptıkları şeyler var ama işte takım basketboluna ne kadar katarlarsa onlar için başarı da o kadar doğru orantılı olarak gelecektir diye düşünüyorum.
Yani böyle bir oyunculara sahibi olduğu zaman yani geleceğe çok açık yani bence. Çünkü bunlara ikisi de baktığın zaman işte bunların etrafında bir takım hani kurmak bence hiçbir şey zor değil yani. Ondan sonra işte ben zaten ilk senesi ama oynadığı basketbolu sanki böyle 3-4 sene bu işin içindedir yani. Ondan sonra tabii ki en büyük faktörü hani sağlıklı olmak yani. Sen şimdi yani bu sene baktığın zaman işte ben inanılmaz bir üst seviye bir basket oynamış. Ondan sonra Joe da aynı şekilde hani bu biraz sakatlık geçirdi, işte bu yüzüne bir darbe aldı. Ama dediğim gibi bunu kontrol edemiyorsun şeyleri. Ama dediğim gibi bunlar ikisi de böyle sağlıklı olduğu zaman süreci bu Philadelphia takımı her zaman böyle üst seviyede bir basket oynayacak diye düşünüyorum. Bir competitive olacak. Ve yani bence geleceği çok açıktır yani. Bu sene kıyasladığın zaman işte bunun üstüne bir daha şey koyabilir yani daha iyi bir şekilde olabilir.
All right, guys, well, that wraps up our interview with the both of you, and I really appreciate your time with us, and good luck tomorrow and the rest of the season, and good luck with your summer and any future plans you have ahead. Thank you. That concludes our interview with Ersan İlyasova and Furkan Korkmaz, two players for the Philadelphia 76ers. Thank you for joining us, and catch us again. Thank you.